Evet, şimdi Haniye adlı eserden evet ve musallil cenaze lehüme hükmül mesacid önde edai salat. Evet. <laughs> Evet, şimdi hatta Yusuf iktida. Evet, şimdi böyle divanlarda camiye gelsin mi namaz kılmaları cenaze <laughs> namazı kılmak gibi. Evet. Evet. Evet, şimdi böyle mescitlerde, evet, mescitlerde saflar birbirine muttasıl olmalı. Evet, kollar birbirine değmeli. Maalesef şimdi ayrı duruyorlar. Kollar birbirine değmiyor. Evet, böyle saflar düzgün olmalı. Düzgünlüğün ayarı içinde ayak topukları aynı hizada olmalı. Kollar birbirine değmeli. Hem böyle sık olmalı hem de düzgün olmalı. Saflar böyle olmalı. Eğri bülgü olmamalı. Evet, böyle namaz ancak mescit cemaat sevabı böyle kazanılır. Böyle olmazsa şeytan araya girer. Namazda huzur olmaz. Kafamızdan, kalbimizden beşikli düşünceler, yani ahiret, Allah aşkı gibi düşünceler olacağına başka şeyler, şeytan araya girdiği için evet böyle yanlış şeyler araya girer. Onun için birbirlerimize yakın olmalıyız. Mescid, bu kollarımız birbirine değmeli. Ayaklar, topukları da hizada olmalı. Es çizer gibi eğri büğrü olmamalı ve birbirine değmeliyiz. Evet, değmeliyiz. Böyle olmalı. Evet. Evet. Böyle olmazsa dediğim gibi namazın tadı olmaz. Namazda huzur duyulmaz. Evet. Namazda huzur olmaz. Evet, evet. Böyle kadın cemaat olduğu zaman arada en az bir saflık boş olmalı veya sütre olmalı. Sütre olmalı. Evet. Ve böyle arada yol varsa onun dışında ses duyulsa bile uyulmak sahih olmaz. Evet. Caminin avlusu, cami içinde ses başka şey olmuyor. Cami için namaz kılınıyor, ta avludan uyuyorlar. Bu çok yanlış. Evet, yol olmadığı için belki caiz olan olur diyenler var da ama kerahettir, sünnete aykırıdır. Arz ettiğim gibi cami, erkekler birbirinin kolları değecek, topuklar birbirine hiza alacaklar. Kadınlar da bunların arkasında, arada sütre olacak erkeklerle veyahut da bir saf açıklık olacak. Böyle avluda filan olmaz. Ama maalesef şimdi Kabe-i Muazzama etrafında oteller yapılmış. Kabe-i Muazzama ile oteller arasında herkesin çalıştığı, vasıtanın gelip gittiği caddeler var. O caddelerin arkasındaki otellerden Kabe'nin imamına ses geliyor diye uyuyanlar oluyor. İşte bakın kitaptan okuyorum. Böyle imama uymak olmaz. Böyle imam uymak olmaz. Evet, camiye hayızlı kadın giremez. Cünüp adam giremez. Lohusa kadın giremez. Abdestli girilir. Evet. Evet. Abdestli girilir. Evet. Evet. Buna da dikkat etmek lazım. Evet. <clears throat> Evet. Böyle camilere içeride ticari pazarlıklar, ticari meseleler konuşulmamalı. Ama ticaretin haram helal olanları, fıkıh meseleleri bahsedebilir. Ama senetleri ödedin mi, ödemedin mi, nasıl kar ettin filan. Bunlar, bu laflar camide edecek şeyler değil. Camide değil. Bunlar böyle zaman gelecek diyor. Öyle hemen camide bile böyle şeyler konuşulacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar maalesef şimdi oluyorlar. Maalesef şimdi oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunu Efendimizin sözlerini kulağımıza küpe edip yapmamak lazım. Evet. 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 Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin camilere saygı göstermeli. Çocukları da getirmemeli. Çocuklar getirirse böyle her zaman oyuncak haline getirirler. Evet, çocuklar namaz kılanı görsünler. Doğru. Ama çocuk bunları bilmez. Namaz kılarken gürültü yapar, oyun oynar. Şimdi onu da yapıyorlar. Böyle milletin bilincini, şuurunu kaybediyorlar. Sesler böyle sesleriyle namazın huzurunu bozuyorlar. Çocukları da böyle yapacak şekilde getirmemek lazım. Ama çocukların evde de annelerin babanın namaz kıldığını görmesi lazım. Camide görmesi lazım. Bu şekilde olmamak kaydıyla. Bu şekilde olmamak kaydıyla. Evet. Böyle evet Peygamberin bu uyarılarına dikkat etmek suretiyle evet şey etmek lazım. Çünkü fes'ev ila zikrillahi ya evet Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz İzâ nûdiye lis-salâti min yevmil cum'a, Cuma günü ezan okunduğunda Allah'ın zikrine, namaz zikirdir, namazda zikir olur. Vezerül bir alışverişi bırakın. Evet, evet, Dünyayı zikretmek de yok. Zikrillahi, Allah'ı zikredin. Namaz. Evet, Kur'an'da emirdir. Evet, böyle camide böyle lüzumsuz laflar edilmez. Fıkıh söylenir, haram helal öğretilir, Allah'ın sıfatları öğretilir, bozuk itikatlar belirlenir ki onlardan insanlar korunasınlar. Camide böyle şeyler yapılır. Dünya ticaret lafları yeri değildir. Evet, evet, onu söylüyor güzel Peygamberimiz ama bunlar şimdi oluyor maalesef. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Çok dikkat etmek lazım. Cami Allah'ın evidir. Allah'ın evine gelen Allah'ın misafiridir. Orada Allah'ın huzurunda böyle yanlış şeyler yapmamak lazım. Evet, evet. Estağfurullah lazım. Evet. Cuma günü de hutbe okunurken konuşmamak lazım, namaz kılmamak lazım, selam vermemek lazım, Kur'an okumamak lazım, hutbe okunurken zikretmemek lazım, tesbih çekmemek lazım. Çünkü hutbe dinlemek farzdır. Hatta amin kabul saatini rastlar diye hatip hutbe okurken dua edecek devletimiz, milletimiz için. Ama biz amin demeyeceğiz çünkü dinlemek farzdır. Başka yerde amin diyeceğiz ama hutbe okurken demeyeceğiz. Ama maalesef şimdi hutbe okurken gelen adam selam veriyor, herkes selamı alıyor. Kur'an okuyanlar var, elinde tesbih çekenler var. Yanlış bunlar. Bunlar yanlış. Yani caminin bu usulü var. Bu usulü de Peygamberimiz koymuş. İşte onları okuyoruz. Okuyoruz. Evet, onun için bunlara dikkat etmek lazım. Evet, böyle yanlış işler yapırsanız melekler bunları mescitlerde böyle konuşanları tabii şahit oluyorlar. Şahit oluyor. Evet. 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 Böyle gelenler işte grup grup olur. Ve güzel insanların camiye geldi mi üstüne nur yağar, kalpleri nur ile dolar, kalpleri, imanları kuvvetlenir. Ama böyle şeyler yaparlarsa da maalesef tam tersine yanlış olur. Burası Allah'ın evi olduğu halde ticaret yeri değildi ki böyle laflar ediliyor. Ama maalesef bunlar şimdi yapılıyor maalesef. Öyle yapmamak lazım. Cami ibadet yeridir. Abdullah Mesud'dan bu hadis-i şerifi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerini bizi nail eylesin. Subhanekallahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek nestağfiruke ve netubu ilek. Subhane rabbina rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.